Millet deliye hasret, biz akıllıya. Neden böyle başladığımı şimdi birazdan anlayacaksınız. Her şeyin akıllısı geliyor değil mi? Arabaların akıllısı, evlerin akıllısı, sistemlerin akıllısı, insanın akıllısı. Çok güzel geliyor değil mi kulağa? Ama biz ya gerçekten de bu akıllılığa olan özenimiz ve ilgimizle bir sistemin içerisinde hapsedilmeye hazırlanıyorsak, yine bir sabah uyandığınızı, ev dediğiniz şeyin aslında bir odadan ibaret olduğunu, bugün artık bir artı birler, en fazla rağbet gören daireler, içine her türlü akıllı, sizin yönetiminde olduğunu düşündüğünüz, hayatınızı kolaylaştırdığını düşündüğünüz ama asla kontrolün sizde olmadığı o küçük odacıklar ve bir ses yapay zekadan. Günaydın. Güne başlaman için sadece kırk yedi yaşam kredin var. Bununla karşı markete gidip sadece bir paket buğday kurdu alabilirsin. Nasıl geliyor kulağa? Sanki biz bunu duymadan da buna doğru yönlendiriliyoruz. Seçimlerimiz, tercihlerimiz aslında ne kadar bizim kendi özgür irademizde olduğunu düşünsek de ne yazık ki sistemin bir parçası haline geliyoruz. Kapitalizm evet yavaş yavaş yıkılıyor. Yerine ne gelecek? Sosyalizm mi? Komünizm mi? Hayır. Dijitalizm. Her şeyin dijitalleştiği, her şeyin akıllı sistemler tarafından, yapay zekalar tarafından yönetildiği bir sürece doğru çok hızlı geçiyoruz. Hatta bir adım ilerisindeyiz. Çünkü artık her şey kayıt altında. Duygularınız, düşünceleriniz, neye karar vereceğiniz dahi bunun testini de yapabilirsiniz. Bir şey düşünün ve sonra sadece telefonunuzda sosyal medyaya girin. Emin olun düşündüğünüz şey zaten çoktan önünüze düşmek için sizi bekliyor. Hadi gelin bu filmi birazcık daha açalım. Sabah uyandınız ve dışarıdan bir ses, aslında evinizin içinden bir ses, sisteme ait bir ses. Bugün kırk yedi kredin var. Eğer kredini çoğaltmak istiyorsan dışarıya çık ve kredi topla. Nasıl toplarsınız kredinizi? Yine kurallar içerisinde. Bir başkalarının sistem dışı davranışlarını kayıt altında tutarak. Nerede kaldı ilişkilerimiz? Nerede kaldı toleranslarımız? Hani deriz ya, başkasının ayıbında toprak gibi olun. Ama yaşamak da zorundasın. Çünkü kırk yedi kredin sadece karşıdaki marketten besin değeri sıfır olan sadece doyma hissiyle bir buğday kurdu alabilecek kadar. Ve zorunlu olarak sen o sistemin bir parçası olabilmen için etrafında gördüğün sistem dışı davranışları sergileyen insanların fotoğraflarını çekip sisteme göndermen. Bu kadar basit. O yüzden insanlar deli gibi bir başkalarının açıklarını arar hale geliyor ve o hale getirecek sistem. Tek amaç senin ayakta kalabilmen. Çünkü bugün evin dediğin, araban dediğin şeyler dahi sistem tarafından yönetilecek.
Eğer sen arabanın içerisinde yüksek sesle müzik dinliyorsan ve duygusal bir moda girdiysen sanki kırmızı ışıkta durmuşsun gibi araba kilitlenecek. Ya da sanki büyük bir ceza almışsın gibi cezalar dökülecek önüne. Bunların hepsi yaşam kredinle bağlantılı. Bundan herhalde dört beş yıl önce pandemi süreci içerisinde bir film izlemiştim. Bir İspanyol dizisi. Orada tam da böyleydi. Yeşil ve kırmızı diye ayrılmıştı bölgeler ve yeşil bölgede yaşayanlara her şey çok serbestti. Çünkü onlar çok zenginlerdi ve zaten çok önceden topraklara, evlere, mallara, mülklere sahiptiler. Ama diğerleri, kırmızı bölgede yaşayanlar, hiçbir şeyden haberdar olmadan bana dokunmayan yılan <laughs> bin yaşasın diyenler, aman canım ne olacak geldik gidiyoruz deyip başımızı sokacak bir evimiz olsa onun kirasını versek yeterli diyenler, bir bahçemizde olmasın canım gidip yan marketten alıyoruz ya domatesimizi salatalığımızı diyenlerin sadece yaşam kredileriyle bir başka hayatları mercek altına alıp onları fişlendirerek kredi toplamasıyla. Çok ilginç bir diziydi ve bugün Uzak Doğu'da bunlar yapılıyor. Emojilerle işe alınıyorsunuz. Ne kadar gülen surat emojisine sahipseniz, aa evet o zaman siz sisteme ve topluma uyumlu birisiniz. Hatırlarsanız daha önceki videomda da biz bu dünyaya genişlemeye ve dönüşmeye geldik. Uyumlu olmak ne kadar kulağa hoş gelse de aslında sistem seni içeride tutmak için manipüle ettiği bir oyun. Ve bu giderek bizi sistemin birer parçası haline getiriyor. Elektrikli arabalar çok güzel geliyor değil mi kulağa? Harika, çok modernize, karbon ayak izleri. Acayip düşünüyorlar bizi yaşamamız için. Ama farkında olmadan o araba aslında senin değil. Çünkü o bir sistem tarafından yönetiliyor. Ve eğer ki senin sisteme uygun olmayan duyguların, davranışların, tepkilerin ve düşüncelerin varsa o arabayı kullanamaz hale bile gelebilirsin. Bundan önce çektiğim videoda hissizleşmenin bedelini anlatıyordum. Bu da bir sonraki evresi. Artık duyguların ötesinde bir şeyleri yaşamaya ve görmeye başlayacağız. Ama hala umut var bir şeyler için, bu sistemin dışına çıkabilmek için. Çünkü bireysellikten çıkmamız gerekiyor. Bugün kendi adıma faydalı düşündüğüm her şeyin komşum içinde, etrafımdaki insanlar içinde, toplum içinde faydalı hale gelebilmesi için uğraşmalı ve çabalamalıyım. Birinin başına geldiği herhangi bir problemi sanki kendi başıma gelmiş gibi önemseyip onun yanında durmalıyım. Düşünün, şu anda yaşadıklarımıza bir bakın. Hissizleşmiş, her şey çok da otomasyon şeklinde bize dayatılmış, akıllı evlerin içerisine hapsolmuş, elektrikli arabalarla sanki doğaya saygı çok duyuyormuşuz gibi onun verdiği rahatlıkla dolaşıyoruz. Ama farkında olmadan biz robotlaşıyoruz.
Çünkü robottan insan yapmak belki fiziki olarak mümkün ve bugün sokakta yürüyen birçok insan birbirine çok benziyor, özellikle kadınlar. Herkes aynı tip yapmaya zaten başladılar. Ama insanı robot yapmak daha kolay diye düşündüler. Ve giderek biz insanlık robotlarla aramızda ayrım olmasın diye robotlaşmaya başlıyoruz. Ve tıpkı bir kafesin içinde yaşar gibi yaşayacağız. Her şey dışarıdan yönetilecek ve sadece nefes alıp vermemiz dahi onların kararıyla olacak. Çünkü eminim ağaçların, doğanın da olmadığı bir dünya olacak. Neo, yani akıllı şehirler. Her şeyin akıllısı. Yani milletin deliye hasret olduğu yerde biz hep akıllıya hasret olduk ya. Bırakın. Güzel bir söz var. Akıllı olup dünyanın kahrını çekeceğime deli olayım, dünya benim kahrımı çeksin. Biraz delirmekte, hatta bunun ilerisine gitmekte bence hiçbir sakınca yok. Çünkü çok akıllıysan, çok akıllıyı arıyorsan sistem seni çok seviyor. Ama sen sistemin bir parçası oluyorsun. Sistemin bir parçası mı olmak istersin yoksa kendi duygularını özgürce yaşayan, özgürce düşünen, istediği an istediği şeyi yapabilme özgür iradesini hala elinde tutan, yaşayan, organik insan olmaya mı? İnsan olmaya geldik de insan kalabiliyor muyuz? İnanın bunlar çok uzakta değil. Bugün pandemi uzak doğuda ilk çıktığında bize bir şey olmaz ki, buralara gelmez ki. Sanki onlar Mars'ta yaşıyormuş gibi. Ama ne oldu? Bir anda bütün dünyayı sardı. Çok kısa bir süre içerisinde kapitalizmin yıkılıp herkesin çok sevinip, çünkü her şey artık evet kimse sahip değil ama kimse sahip değil olacak. Her şey kiralanabilir ama kiranın da bedellerinin çok ağır olacağı. Bugün birçok farklı ve farkındalığı olan ekonomistlerden size çok ütopik olarak anlatılıyor belki ama inanın bunlar çok uzak değil. Bazen filmlerle ne yaşayacağımız bize önceden fragman olarak gösteriliyor ve Uzak Doğu'da emojilerle her şey yapılmaya başlandı. Yaşam kredileri konuşuluyor. Yaptığınız her türlü harcamanız, bütün ilişkileriniz ve duygularınız aslında kayıt altında. Elinize aldığınız o telefonla orada ne kadar çok süre vakit geçiriyorsanız verdiğiniz oradaki tepkiler, oradaki seçimleriniz sizin hayatınızı şekillendiriyor. Çok kolayı var. Reddetmek. Bu benim için yeterli. Bugün bir saat buraya zaman ayırıyorum diyebilmek. İnanın bana yeter diyebilmek, bu benim için yeterli diyebilmek bir nebze olsun bizi sistemin dışına çıkartıp kendi dünyamızı yaşamamız için de en önemli kelime. Bu benim için yeterli.